Atmos, binlerce krallığın dünyası. Her krallık kötülüklere karşı bir gök şövalyesi tarafından korunuyor. Canavarlara, dolandırıcılara ve hepsinden kötü olan Siklonyalılara karşı. Gelmiş geçmiş en iyi gök şövalyesi Fırtına Şahinlerinin lideriydi. Misyonu krallıkları birleştirip kötülükleri sonsuza dek uzaklaştırmak. Ama ihanete uğradı. Fırtına Şahinleri yenildi ve her şey değişti. Şimdiye kadar. Ben Arrow. Orijinal Fırtına Şahinlerinden geriye kalan tek kişi ve misyonlarını ben üstlendim. Bu benim bölüğüm. Phil, keskin nişancımız.
Çiki çik.
Junko, güçlü adamımız.
Ha, özür dilerim.
Piper, uzmanımız.
Hadi başlayalım.
Stork, dümencimiz.
Mahvolduk.
Ve tabii ki ikinci pilotum Radar. Biz Fırtına Şahinleriyiz ve bizim için gökyüzü sınır değil.
Woohoo!
Fırtına Şahinleri. Fırtına uyarısı.
Seyir defteri. Amazonya'da Siklonyalıların olduğunu tespit ettik. Arrow, Radar, Junko ve Finn bazı araştırmalar yapmaya gittiler. Parlak stratejim ve Stork'un yeni X ışını dürbünü sayesinde onların neyin peşinde olduğunu anlamamız bir an meselesi. Tabii plana sadık kalabilirsek.
Pekala, şimdi.
Hey!
<laughs> İyi atış ama değil mi?
Ama nedense içimden bir ses öyle olmayacağını söylüyor.
<laughs> Artık gitsek iyi olur Finn.
Birazdan gelirim.
Hey! Sen! Yakalayın onları!
Bak ne buldum. Kondor'da görüşürüz.
Dur, bunlar... Uh-oh.
İstersen bundan Piper'a hiç söz etme ha?
Pekala, oyun başlıyor. Beni izleyin.
Görüşürüz şapşallar. Hediye için de ayrıca teşekkür ederim.
İyi de neden gülüyorlar? Şimdi gülmemeleri gerekir. Ha?
Davis.
Sanırım kristallerini bizden geri istiyor.
Radar, sıkı tutun.
Oh, olamaz.
Ha? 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 Ha?
Şimdi başın dertte koca oğlan.
<laughs> Ha? Koca olanmış. Aslında hoşuma da gitti. Ha?
Bu da ne böyle?
Bir destek aracı.
Bırakalım gitsin.
Ama bütün kristaller onlarda ve onlar da kötü etkiye sahip.
Bizden neyi aldıklarını fark ettiklerinde fırtına şahinlerinin sonu çoktan gelmiş olacak.
Pekala Stork, durumumuz nedir?
Şey, kristal yakıtımız neredeyse bitmek üzere. Gemimizin kapağı koptu ve bir de şu garip kaşıntı var.
Siklonyalılardan söz ediyorum. İzimizi kaybettiler mi?
Öyle görünüyor. Yani şimdilik.
<laughs>
Gerçekten harikaydınız.
Planımız gerçekleşmiştir.
Oh! <laughs> Evet.
Hangi plan bu? Peki benim muhteşem bir şekilde ve her saniyesini titizlikle hazırladığım taktikler ve ayrıca elektromanyetik darbeden oluşan üstün planıma ne oldu?
Bomba atışını ne yazık ki ertelemek zorunda kaldık.
<laughs> Gerçekten harikaydı. <laughs>
Pekala, aslına bakarsan tam olarak senin planını uygulamadık Piper. Ama bak, sonuç olarak silah değerinde kristallerimiz oldu, gördün mü?
Sadece şans eseri diyelim. Nereden geldiklerini düşünecek olursak ilk önce kontrol etmem gerekir. Ne olur ne olmaz.
Zekice. Belki de her şey için çok geç kalmış olabiliriz. Özellikle de eğer Cilla kristali iseler. Çünkü kanımızı zehirlerler. Tedavisi yok.
Anlamamızın sadece tek bir yolu var. Bu ganimetle neler yapabileceğimizi bir düşünün.
Sakin ol Finn. İlk önce Piper'ın araştırma yapması gerekiyor.
Ah, pekala. Siz bilirsiniz. Ben yine de alayım.
Seyir defteri. Bir kristal hakkında araştırma yapmak ve onun ne olduğunu saptamak gerçekten zor bir iş. Tek yanlış bir hareket ve her neyse dikkatimi dağılmasına izin vermeyeceğim.
Aa!
Burada çalışıyorum.
Ee, e, affedersin. Oh yeah!
Siz burada her ne yapıyorsanız çok eğlendiğinizi görüyorum ama ben burada çalışıyorum. Bu çok tehlikeli olabilir.
Bu bir savaş hazırlığı. Hep hazırlıklı olun diyen sen değil miydin?
Bu hazırlık değil. Hazırlık yapmak demek en az altı saatini harika bir plan yapmak için geçirmek demektir. Hiçbirinizin uygulamadığı harika bir plan.
Ha, bu plan için çok çalıştığını biliyorum ama sen bazen e, e, detay düşünmek iyidir. Detayları severim. Ama işin içinde çok fazla detay olunca... E...
Sana söylemeye çalıştığı şey, senin planının işe yaramadığı.
Bunu nasıl bilebilirsiniz? Uygulama gereği bile duymadınız. Bakın, sizin için hazırladığım pelerinler hala bıraktığım yerde duruyor.
Yaptıklarımız hoşuna gitmiyorsa neden gidip yeni bir plan hazırlamıyorsun? Görüşürüz.
Bensiz bir gün bile yaşayamazsınız.
İddiaya var mısın?
Hmm.
Hadi ama Piper, bu kadar alıngan olma. Finn sana sadece...
Atış yapmak isteyen var mı acaba?
<laughs>
Uhu!
Evet. yüz kırk beş. İşte en son rekorum.
Ha, Piper, oynamak ister misin?
Hayır, teşekkür ederim, ben gidiyorum.
<laughs> Ay çok komik. <laughs>
Aa, bu arada Finn, benim rekorum yüz altmış sekiz. Hala şampiyonum.
Hey, bana kalırsa o gerçekten gidiyor.
Piper'ın buradan gitmesinin tek bir açıklaması var. Kristal yüzünden hastalık kapmış olmalı. Kontrolden geçmeliyiz.
Biraz hava almaya gitmiş olmalı. Piper bizi asla bırakmaz. Yanılıyor muyum?
Sana biraz önce de söyledim. O kesin hastalandı.
Sevgili seyir defteri. Deneyim her zaman beklentilerden üstündür. <gasps> Biraz düşünüp akıllarını başlarına toplasınlar.
Gidip onu aramamı ister misin? Benim Şahin kadar keskin gözlerim vardır.
Sakın paniğe kapılmayın. Ama sanırım gemide bir hırsız var. Dürbünümü hiçbir yerde bulamıyorum.
Ah, belki de Piper almıştır.
Piper neden böyle bir şey yapsın ki? Onu yapabilmek için ne kadar uğraştığımı biliyor. Bir saniye.
Ne yapmaya çalıştığını söyleyecek misin?
Ne dolap çevirdiğini anlamaya başlıyorum. Hmm. Ha?
<clears throat> Aa, gayet iyi görünüyor.
Bakalım beni ne kadar özlemişler. Ha? Benim için üzülüyor olmaları gerekirdi.
Bana yemek yapma fırsatı verdiğiniz için pişman olmayacaksınız arkadaşlar.
Vasiyetim.
Ee, nasıl ama? Neden bekliyorsunuz? Hadi başlayın.
Ah.
Unutmayın, şu an bizi izliyor. Yemeği çok sevmiş gibi yapmak zorundasınız.
Ah, önce sen, rica ediyorum.
Hah, gördünüz mü? Bu yaratığı yemesi çok kolay.
Gösterişli yemeklerden hiç hoşlanmam.
Hepinizi tebrik ederim baylar. Sanırım başardık.
Sizce de ona gereğinden fazla haksızlık etmedik mi?
Dalga mı geçiyorsun? Planımız gerçekten harikaydı. Piper bizimle gurur duyacak.
Biraz daha yemek ister misiniz? Daha tatlı yemediniz ama.
Fırtına giderek artıyor kumandanım. Saldırıya geçmek için çok doğru bir zaman.
Bana taktik mi öğretmeye çalışıyorsun? Ben emir verdiğim zaman saldıracağız. Önünde sonunda o araziyi geri alacağız.
Bir daha sakın çalışırken beni rahatsız etme.
Bu, bu, bu ısıtıcı kristallere ne oldu böyle? Bu, burası çok, çok soğuk.
Elimden geleni yapıyorum Junko. Gördüğün kadar kolay değil.
Gemiden ayrılırken hepsini yanına aldığına eminim.
Tabii. Ama en azından Piper'dan geriye yaptığı kekler kaldı. Bu kekleri yemeden geçirebileceğim bir gün bile düşünemiyorum. Ah!
Piper'ı özlüyorum. Gidip onu getirelim mi?
Arkadaşlar lütfen acele etmeyin. Zaten onun düşünmemizi istediği de tam olarak bu. Bu bir akıl oyunu ve biz kazanacağız, tamam mı?
Seyir defteri. Onlar üzerindeki yapmaya çalıştığım deney başarıyla sonuçlanıyor. Stormhawks'u bir arada tutmaya çalıştığıma inanmak çok zor geliyor. Bu benim son yazım olacak. Piper artık onlardan değil. Neler oluyor? Yakıtı yeni koymuştum. Aa! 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 Bu lanetli bir kristal. Ah, bu çok kötü. Ve kondorun içi bunlarla dolu. Onları hemen uyarmalıyım.
<laughs> Baskın yapmaya bayılırım.
Ben çıkıp dışarıyı bir kontrol edeyim.
Yani Piper'ı kontrol edeceksin değil mi?
Bu bir güç kaybı. Aşağı düşeceğiz.
Hayır. Ne oluyor böyle?
Yabancı cisim alarmı. Bir şey yaklaşıyor.
Piper mı?
Hayır, hayır onun olduğunu sanmıyorum. Bir şey görüyorum. Siklonyalılar.
Küçük sürprizimin tam zamanı. Füzeleri ateşleyin.
Fırtına şahinleri bu sefer kurtulamayacaklar.
Ee, um, a, <laughs> merhaba.
Şuna bakın. Küçük yavru kuş yuvasından aşağı düşmüş. <laughs>
Gemiye saldırmayı aklınızdan bile geçirmeyin.
Evet.
Çok geç olmadan Kondor'a ulaşmak zorundayız.
Stork, hemen kozmik enerji tüpünü bul. Siz de benimle gelin hadi.
Biraz müzik dinlemek hiç fena olmaz.
No, no. Evet.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Hey!
Bu gemi hızla güç kaybediyor.
Hepsi aldığımız kristaller yüzünden. Onlar lanetli. Onlardan hemen kurtulmalıyız.
Ha? Kristaller.
<laughs> Tek bir vuruşla işiniz bitecek.
Hayır.
Oh, oh.
Aa!
<laughs>
Evet. Aha.
Bu doğru olamaz. Kristallerin onların gücünü yok etmeleri gerek. Hayır.
İşte bu kadar.
Piper. Ee, merhaba. Nasılsın?
Aa, şey ben e, sadece eşyalarımı almak için geri geldim ve... Ah, dikkat et!
Neden sürekli güç kaybediyorum ki?
Ondan bir an önce kurtulman gerekiyor, anladın mı?
Aa, neden bunu yapmam gerekiyormuş?
Sanırım bugün benim şanslı günüm.
İyi atıştı.
Bir dahaki sefere bu kadar şanslı olamayacaksınız.
Bizim şansa ihtiyacımız yok Rayvis. Tamam. Belki birazcık var.
Evet.
Piper, burada olmanı ne kadar istediğimi biliyorsun, öyle değil mi? Yani en azından Finn'in senin seyir defterini okumasına engel olmak için.
Okuduysa bile sonunu asla öğrenemeyeceksiniz.
Bize bir iyilik yapmış olursun.
Pekala. <laughs> Kalıyorum.
<laughs> Sizi seviyorum çocuklar.
<laughs> Söylemeden duramayacağım. Sadece Siklonyalılardan kurtulmakla kalmadık. Bu sayede sizin ne kadar zeki olduğunuzu anladık.
Öyle mi?
Öyle mi?
Evet, Siklonyalılara günlerini gösterdiniz. Ve Stork, sen de kristalleri tam zamanında gemiden dışarı attın.
<laughs> Dışarıya mı? <clears throat> Hayır. Ne yazık ki ben o kristalleri şeye koydum.
Ne?
<laughs>
Tamam, ben zaten hep daha iyi bir manzaram olsun istemiştim.